Eskiler ne derdi? Yaz sine sine. Kış birdenbire gelmiş. Bekleyirdik bekleyirdik yağmur. Anca olurdu. E, toprakla tava geldi. Kız gar çifti de sürmeyen mi? Anamı toprakla hamur hamur olmuş. Hamur hamur. Kappa dudu kız. Hakkından gelsin senin dedim. Çıkıvı buyu. Al o vitese bakayım sen. Ha bu beyin yalnız mı bırakacaksın kız? Hadi bakayım dedim. Kappa çifti sürdük babamla. Ee, tarlaya nileme ektik bugün. Paklava, ilafa, kız nohut bilen var ya. İnşallah oğlu da hep bile bağ yeriz ha kız. Ha babam onlara da ektik dur öyle göstere göstere tene tene ektik. İnşallah oğlu da hep bile bağ yeriz. Allah yemeye erdirsin. Ee, başlandı mı uşlanıver a kızım.
Nohut da ekeceğiz, gidip gideriz.
Ee, veren deli yiyen gemi. Yiyen bilmez de doğru yiyen bilmiş. Doğru demişler ya. Anam her şeyi öğrenin de elinizde bulunsun. Ziyanı yok yapmayın çocuğum derdi. Doğru demiş. İyi demiş. İyi ki de öğretmiş.